Değerli dostlar, herkese merhaba. 2 haftalık bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Cumartesi YouTube kanalımızdan yayınladığımız Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev programlarına devam edeceğiz. Bugün de önemli bir konu başlığını işleyeceğiz. Label grubun stüdyolarındayız ve kamera arkasında sevgili Soner var. Aynı zamanda montajları da yapıyor. Ve bugün güzel bir mikrofonla inşallah sesimiz daha da iyi çıkacak. Bugünkü konu başlığımız nedir? Bugünkü konu başlığımız kalp anjiyosu ya da tıbbi ismiyle koroner anjiyografi. Hani söylenir ya, gittim kalp doktoruna muayene oldum. Bana dedi ki ya anjiyo olman gerekiyormuş. Anjiyo acaba nasıl bir şey, olayım mı olmayayım mı? İnsanı bir korku sarar. Gerçekten bu anjiyo nedir, neyin nesidir? Kimler olmalı? Yani kimler için aciliyet gerekiyor? Bu programda bunun üzerinde duracağız. Niye önemli bizim için kalp anjiyosu? Çünkü kalp anjiyosuyla biz kalp damarlarında bir darlık var mı yok mu? Aslında bunu anlıyoruz. Peki kalp damarlarında darlık olup olmaması bizim için niye önemli? Çünkü kalp damar hastalıkları, kalp damarlarındaki darlıklar ve oluşan kalp krizi şu anda bütün dünyadaki en önemli ölüm sebebi. Bu nedenle biz istiyoruz ki kalp damarlarında bir hastalık varsa biz önceden onu saptayalım ve onun tedavisini verelim ki bir krize sebebiyet vermeyelim ya da hastalık ilerleyip müdahalesi zor olmasın ya da bir kalp yetersizliğine sebep olmasın. Biz kalp anjiyosunu bunun için yapıyoruz. Yani kalp damarlarında bir sıkıntı var mıdır yok mudur? Bunu kalp anjiyosu ya da koroner anjiyografi dediğimiz tetkik gösteriyor. Peki nasıl yapılıyor? Çoğu kişi aşinadır. Kasıktan ya da koldan girilerek biz kalbe kadar kateter dediğimiz küçük böyle borucuklarla biz kalbe kadar gidip kalp damarlarını boyalı bir madde veriyoruz ve bu darlık var mıdır yok mudur bize gösteriyor. Gerçekten bakıldığında önemli bir tetkik. Niye önemli bir tetkik? Çünkü şikayetimiz olabilir. Ya benim göğsüm ağrıyor, benim nefesim daralıyor, İşte ben yol yürüdüğümde tıkanıyorum. Acaba kalbimde bir sıkıntı var mı yok mu? Tabii biz bunun için muayene yapıyoruz, işte tetkik yapıyoruz, efor yapıyoruz, ultrason yapıyoruz. Ama orada bir şey var mı yok mu? Bunu %100 gösteren tek tetkik nedir? Kalp anjiyosudur. Koroner anjiyografidir. Yani kalp anjiyosunu yapmamızdaki amaç nedir? Kalp damarlarında bir sıkıntı var mı yok mu bunu göstermek.
Peki madem kalp damarları bu kadar önemli, dünyadaki en önemli ölüm sebebi kalp krizleri, o zaman herkes anjiyo olsun diyebilirsiniz. Herkes anjiyo olsun, damarlarda bir sıkıntı var mı yok mu görelim. Bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü kalp anjiyosu gerçekten yan etkileri düşük olsa bile sonuçta damar içerisine girdiğimiz için riskleri olan bir işlem. Yani kanamalar olabiliyor, ritim bozuklukları olabiliyor, damarda zedelenmeler olabiliyor, nadir de olsa ölümler dahi olabiliyor. İşte kullanılan boyalı maddeye bağlı alerjiler olabiliyor. Onun için biz diyoruz ki kalp anjiyosunu ihtiyacı olan kişiler yapsın. Yani anjiyo oldum, bir şey çıkmadı. Böyle de bir durum da var. Damarınız temiz çıkmış olabilir ama bu damarınızın temiz çıkması uzun süre sizin kalp hastalığına yakalanmayacağınız anlamına gelmiyor. O nedenle kalp anjiyosunu olacak kişileri iyi seçmek lazım. Peki bunu kim seçecek? Bunu tabii ki hekim seçecek. Yani biz hastayı muayene edeceğiz, dinleyeceğiz, diyeceğiz ki sana kalp anjiyosu lazım. Hani bazı kişiler der ya, ya ben gittim doktora muayene oldum. Doktor hafif beni bir dinledi. Tetkik yapmadı, efor yapmadı, şunu bunu yapmadı, direkt bana anjiyo dedi. Ya böyle bir şey olur mu? Direkt anjiyo yapılır mı? Evet, biz bazen şikayetlerde direkt anjiyo da isteyebiliyoruz. Peki kimlere acilen kalp anjiyosu yapılması lazım? Acil koroner anjiyografi kimlere yapılacak? Tabii ki kalp krizi geçiren ve kalp krizi şüphesi olan kişiler. Bunu da biz nasıl anlıyoruz? İşte hastanın EKG'si ile, kalp elektrosuyla ya da kandaki bazı değerlerle biz bunlarda kalp krizi tanısını büyük olabilir, küçük olabilir koyduğumuzda biz kısa süre içerisinde damarlardaki tıkanıklık var mı yok mu görmek istiyoruz. Kalp anjiyosu yapıyoruz. Tıkanıklık varsa da aynı seansta ne yapıyoruz? Müdahale ediyoruz. Balon uyguluyoruz, stent uyguluyoruz. Yani bir kişide kalp krizi şüphesi ya da kalp krizi tanısı konulmuşsa bu kişinin acilen kalp anjiyosu olması gerekir. Bunlarda gerçekten öncelik veriyoruz. Peki kalp krizi dışında kimler kalp anjiyosu olmalı? Kalp damarlarında darlık şüphesi olan kişiler. Peki bunu nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Mesela kişi der ki ya benim arada göğsüm ağrıyor. Ben iki kat merdiven çıkıyorum. Göğsümde bir ağrı başlıyor. Sanki göğsüme biri oturuyor. Bir 3-4 dakika ben istirahat ediyorum, ağrı geçiyor. Ya bu gerçekten tipik mesela bir kalp ağrısıdır. Anjina dediğimiz göğüs kalp ağrısıdır. Yani göğüs ağrısı genel bir terimdir. Bu göğüs ağrısının kalpte kaynaklı olanlara biz kalp ağrısı diyoruz, anjina diyoruz. Yani bir kişi, yani ben hareket ettiğimde, yorulduğumda ettiğimde biri göğsüme oturuyor.
Diyorsa bu kişinin anjiyo olması gerekir. Yani biz bunu duyduğumuzda kişilerde başka tetkik de yapmıyoruz. Niye? Çünkü siz bu kişiye efor testi yaptığınızda efor sırasında kişiye kalp krizi bile geçirtebilirsiniz. Peki şikayet dışında kimlere anjiyo yapıyoruz? Kişiyi mesela efor testi yapıyoruz. Efor testinde bir bozukluk çıkıyor. Diyoruz ki senin kalp damarlarında darlık oluşmuş olabilir. Ne yapalım? Sana anjiyo yapalım diyoruz. Ya da kişiye ultrason yapıyoruz. Diyoruz ki senin kalbinin kasılmasında bir sıkıntı var. Sende hafif derece kalp yetersizliği oluşmuş ya da ciddi kalp yetersizliği oluşmuş. Sana bir kalp anjiyosu yapalım diyoruz. Yani kalp anjiyosunu biz kişinin şikayetlerine, yapılan tetkiklere, işte efor testidir, ekodur, kalp ultrasonudur. Bütün bunlara göre biz karar veriyoruz. Ve özellikle kalp krizi şüphesi olanlarda ya da özellikle yapılan tetkiklerde ciddi bir durum düşündüğümüz kişilerde biz diyoruz ki ertelemeyelim, hemen anjiyonu yapalım diyoruz. Peki anjiyo yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz şu anda son dönemde bayağı popüler olan bir durum var. Sanal anjiyo mu? Sanal anjiyo nedir? Tomografik anjiyodur. Yani ben sanal anjiyo mu olayım, normal anjiyo mu olayım? Hangisi daha? Biz bunda da ayrımı şöyle yapıyoruz. Hani biz dedik ya, herkese biz kalp anjiyosu yapmıyoruz, riskleri var. Eğer bir kişide daha çok tarama amaçlı bir anjiyo yapacaksınız. Kişinin ailesinde çok hastalık vardır. Damarlarda bir şey var mı yok mu, bir kireçlenme başlangıcı var mı yok mu görmek istiyorsunuzdur. O zaman sanal anjiyo dediğimiz tomografik anjiyo yapıyoruz. Peki kimlere normal anjiyo yapıyoruz? Bir kişinin eğer anjiyo sırasında müdahale edebileceğimizi düşünüyorsak, kişide damar hastalığı oluşabileceğini düşünüyorsak o zaman diyoruz ki sende bir şey çıkma ihtimali var, sana müdahale etme ihtimalimiz yüksek. Sen o nedenle sanal anjiyo yerine normal anjiyo oluyoruz. Yani sanal anjiyoda darlık sadece saptanıyor. Yani daha çok tarama amaçlı ama normal anjiyoda siz darlığı saptadığınızda işleme devam edip tedavi verebiliyorsunuz. Balon stent uygulayabiliyorsunuz. Yani o zaman şunu akılda tutmak lazım. Anjiyo bir tedavi yöntemi değildir. Anjiyo tanı yöntemidir. Anjiyo ile damarlarda bir sıkıntı var mı yok mu kontrol ediyoruz. Bir sıkıntı var. Ondan sonra anjiyo işlemi balon stent işlemine dönüşüyor. Bu tedavi edici bir yöntemdir. Bunu karıştırmamak lazım. Çünkü bazı kişiler der ki ya ben anjiyo oldum, damarlarım açıldı. Anjiyo damar açmaz. Anjiyo damarları gösterir. Damarlarda zaten ciddi bir darlık yoktur. Belki onun için açık denmiştir. Ama anjiyo damarların yapısını gösterir. Damarları açmaz. Balon stent işlemleri damarları açar. Peki sanal anjiyo ile normal anjiyo arasındaki farkı da söyledikten sonra peki anjiyoyu nereden olalım? Kasıktan mı olalım, koldan mı olalım? Yani bunun da tartışması çok yapılıyor. Kasıktan mı olalım, koldan mı olalım? Peki Hangisi daha kolay? Hani bakıldığında yani ben daha çok hastalarıma koldan yapıyorum. Niye? Çünkü kol hasta için daha konforlu. Koldan anjiyo olan kişi hemen ayağa kalkabiliyor. Artı koldan müdahale yapılan kişilerde kasa oranla kanama riskleri daha az. Daha az. O açıdan ön planda biz koldan anjiyo, yani el bileğinden anjiyo. Şuradan küçük bir noktadan giriyoruz. Buradan biz malzemelerimizi şöyle koldan, omuz üzerinden ta kalbe kadar getiriyoruz ve kalbi görüntülüyoruz. Kasıktan ise aşağıda kasık bölgesinden farklı bir yoldan kalbe ulaşılıyor. Yani iki seferde de iki şekilde de biz kalbe ulaşıyoruz. Peki kol hasta açısından daha konforlu, daha kaliteli. Peki biz niye koldan anjiyo olmuyoruz diye sorabilirsiniz. Niye her yerde koldan anjiyo yapılmıyor? Çünkü kol anjiyosunda kullanılan malzemenin maliyeti birazcık daha yüksek. Artı koldan anjiyo, balon stent yapmak birazcık daha tecrübe gerektiriyor. Yani sürekli kasıktan işlem yapan bir hekim alışık olduğu şekilde yapmak ister. Kolda birazcık daha zorlanabilir. O açıdan bu birazcık tecrübeye bakıyor. Ben daha çok genel olarak el bileğinden yapıyorum. Daha çok sağ kolda kullanıyorum. Sol kolda kullanılabilir şey olarak. Önceliğimiz bizim anjiyoda koldan işlemdir. Kasığa göre komplikasyon dediğimiz kanamadır vesairedir risklerimiz daha az. Ha şu oluyor, çok nadiren bazen koldan başlayıp kasığa döndüğümüz durumlar da oluyor. Niye? Kol damarı çok ince oluyor. Doğuştan girdiğimiz damar iyi gelişmemiş oluyor. Omuz bölgesinde damar işte çok yuvarlak bir S çiziyor, oradan geçemiyoruz. Nadiren bu tür şeyler oluyor ama genelde %90-95 olguda eğer biz koldan nabzı iyi aldıysak oradan girip biz anjiyo işlemini yapıyoruz. Bu şekilde bu programın sonuna geldik. Bugün çok önemli bir konudan bahsettik. Çok sık yaptığımız bir tetkik ama çoğunlukla bilinmeyen bir tetkik. Kalp anjiyosu, yani koroner anjiyografi kimlere uygulanmalı? Bu programda bahsettik. Kimlere acil olarak uygulanmalı? Kimlere normal şartlarda uygulanmalı? Sanal anjiyo mu yapalım? Normal anjiyo mu yapalım? İkisi arasındaki fark nedir? Koldan mı anjiyo olalım, el bileğinden mi anjiyo olalım, yoksa kasıktan, bacaktan mı anjiyo olalım? Bundan bahsetmiş olduk ve önemli bir ayrıntı dedik ki anjiyo tedavi edici bir yöntem değildir. Anjiyo tanısal bir yöntemdir. Damarlarımızda bir şey var mı yok mu bize gösterir. Ben bugün kalp anjiyosundan bahsettim. Eğer biz farklı yerlerde darlıklardan şüpheleniyorsak mesela bacak için bacak anjiyosu yapıyoruz. Boyun damarları için boyun damarlarına yönelik anjiyo yapıyoruz. Yani aslına bakarsanız anjiyo damarların görüntülenme işlemi ve anjiyo sırasında bir darlık vesaire bir şey saptandığında o zaman işleme devam edip balon stenttir vesaire anında damarlara, darlıklara müdahale edilebiliyor ve bu şekilde de Dünyada en önemli ölüm sebebi olan kalp ve damar hastalıklarının ilerlemesine ve kişinin erken kaybını önlemiş oluyoruz. Evet, bu programı tekrar tekrar izleyin diyoruz ve bu programı mutlaka ve mutlaka çevrenizde de paylaşın diyoruz. Başkaları da faydalansın diyoruz. Sağlıkla kalın diyoruz. Sonraki cumartesi günlerinde işlenmesini istediğiniz bir konu başlığı varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kalbini Sev nickname ile özellikle Instagram'da olsun, Face'te olsun, Twitter'da olsun ya da direkt bize YouTube'dan ulaşabilirsiniz, YouTube kanalımızdan ve burada işlenmesini istediğiniz konu başlıklarını lütfen bize iletin diyoruz. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.